Annen nerede? Ağzınla cevap ver.
Bilmiyorum.
Sen benden neden korkuyorsun? İnsan babasından korkar mı?
Hep bağırıyorsun. Anneme de vuruyorsun. Kolunu acıttın. Böyle büktün.
Kim söyledi?
Gördüm.
Yalan söyleme.
Dün gece gördüm.
Yalan söyleme. Annen nerede?
Buradayım. Bırak çocuğu. Birini boğuyordun. Yetmedi mi?
Terbiyesini vermeyen sensin. Bak bu yüzden oluyor işte. Sen böyle yaptığın için. Ne demek bırak çocuğu? Ben bir şey mi yapacağım çocuğuma? Oğlanı düşman etmişsiniz, buna da başlamışsınız.
Anneciğim hadi sen odana git. Ben geliyorum şimdi, tamam mı? Hadi.
Geç odaya. Geç!
Hadi gel abicim, sen benim odamda kal bu gece, tamam. Hem müzik falan dinleriz biz beraber.
Çocukların nüfus kağıdını çıkar.
Neden?
Bu ailede hastalık olmuş. Herkesin ağzında bir neden. Çıkar diyorsam çıkar.
Benden şüphen mi var?
Ne bileyim ne halt ettiğini 18 yıldır dışarıda. Baban torun torun diye deli oluyordu. Nasıl becerip hamile kaldın hapishane köşelerinde bir kere de? Belki çocuklar da biliyor. O yüzden öyle saygısız o oğlun.
Hı hı. Babalık ediyorsun çünkü.
Haddini bil!
Haddim yok benim. Yıldız Karakaya'yım ben. Sen haddini bil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.